Merhaba arkadaşlar. Bugün kart paketi açılımı yapacağız. Böyle. İki tane paket aldım. İkisi 4 lira etti. İçinde dörder tane var galiba. Bilmiyorum. Açacağız şimdi. Arkadaşlar, Mert Müldür, Martinez ve Abdülkerim Bardakçı çıktı. Şimdi diğer paketi açıyoruz. Arkadaşlar, Saliba, Baggio ve Galatasaray'dan Angelino çıktı. Daha fazla paket almamı istiyorsanız yorumlara bir şeyler yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.